Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Öncelikle e, tarifime başlamadan hayırlı Ramazanlar dilerim hepinize. Evet, şimdi köfteli, misket köfteli, havuçlu çorba tarifi vermek istiyorum sizlere, paylaşmak istedim. Evet, şimdi yapımına geçelim. Burada şöyle göz kararı üç yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı tenceremize boşaltalım. Evet, burada kabuğunu soymuş olduğum bir adet havucum var. Böyle ufak ufak, küçük küçük kareler halinde doğradım. Evet, şimdi tenceremize yağımız ısındı. Evet, bu kızmış olan yağımıza şöyle havucumuzu ekleyip bir iki dakika kadar soteleyelim. Evet, havuçlarımız burada böyle rengini vermeye başladı. Evet, şöyle bir iki dakika sotelenmesini burada beklerken, evet, burada da misketleri, misket köftemizi yapmaya başlayalım. Şöyle bir tutam e, kıymamız var. Burada baharat olarak kırmızı toz biber ve tuz kullanıyorum. Evet, şimdi bunları şöyle güzelce karıştıralım. Evet, şöyle karıştırdıktan sonra siz istediğiniz baharatları da kullanabilirsiniz. Karabiber, kırmızı pul biber, kendi arzunuza göre, isteğinize göre. Evet, şöyle güzelce karıştırdıktan sonra şöyle misket kadar, çok fazla büyük değil, havuç büyüklüğü kadar uyumlu olması için şöyle, evet, şöyle elimizi hafif unlayalım, fazla değil. Evet, şöyle köftelerimizi böyle minik minik hepsini yapalım. Evet, havuçlarımız güzelce sotelendikten sonra şöyle üzerine bir litreye yakın sıcak su ilave ediyorum. Evet, siz tencerenizin büyüklüğüne göre, kişi sayısına göre suyunuzu ayarlayabilirsiniz. Evet, benim orta boy tencerem. Şöyle bir litre, bir litre kadar sıcak suyumuzu ilave ettik. Şimdi bunu kaynamaya bırakalım. Evet, suyumuz kaynadı. Evet, şimdi burada suyumuz kaynadıktan sonra hemen terbiye yapımına geçelim çorbamızın. Evet, burada köfteleri misket şeklinde yuvarladım. Evet, şimdi terbiyesi için bir su bardağı yoğurt kullanıyorum. Evet, yoğurdumuzu ilave edelim. Burada da iki yemek kaşığı kadar unumuz var.
Evet, iki yemek kaşığı kadar unumuzu da ilave ettikten sonra şöyle karıştıralım. Ben terbiyesine yumurta eklemiyorum. Sadece yoğurt ve un kullanıyorum. Evet, şöyle güzelce ikisini de bir karıştıralım. Evet, böyle güzelce karıştırdıktan sonra evet, kesilmemesi için şimdi bu kaynayan suyumuzdan sosumuzun içerine, içisi, içine alalım ve karıştıralım. Evet, güzelce böyle terbiyemizin içerisine sıcak suyumuzu ekledikten sonra böyle kaynamakta olan çorbamıza şöyle karıştıra karıştıra ilave ediyoruz. Evet, çorbamızın kesilmemesi gerekiyor. Evet, böyle karıştırırsak kesilmeyecektir. Evet, şimdi böyle tekrardan çorbamızın kaynamasını bekleyelim. Evet, kaynayan çorbamıza da yaptığımız böyle misket köftelerimizi de ilave ediyoruz. Evet, şöyle bir karıştıralım. Ve artık köftelerimizin pişmesini bekleyelim. Evet, çorbamız pişti. Servise hazır. Köftelerimiz de içinde güzelce piştikten sonra şöyle bir tutam tuzunu da ekleyip tekrardan şöyle karıştıralım. Ve altını kapatalım. Evet, kıvamı da gayet güzel oldu çorbamızın. Kesilme de olmadı çorbamızda. Evet, eğer e, kıvamı koyu gelirse sıcak suyla kıvam ayarını yapabilirsiniz. Evet, şimdi çorbamız servise hazır. Şöyle servis tabağımıza alalım çorbamızdan. Evet, kıvamı da gayet şu anda çok güzel. Evet, dilerseniz bu şekilde içebilirsiniz veya üzerine yağda yakılmış kırmızı toz biber ve nane ekleyip biraz daha doyurucu ve lezzetli çorbaya lezzet katabilirsiniz. Evet, gayet de hem doyurucu hem de lezzetli bir çorba oldu. Beni buraya kadar seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.